Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Aracımız Hyundai H yüz iki bin üç model. Arkadaşlar araçtan, motordan bir ses geliyor. Tabi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hava emme manifold, oradan bir ses geliyor. Herhalde biyano tuşları dağılmış, boşalmış arkadaşlar biyano tuşları. İşte arkadaşlar dağıtacağım. Ondan sonra bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biyano tuşları çıkardık arkadaşlar. sekiz tane, dört tane emme manifold, dört tane egzoz arkadaşlar. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi dağılmış bilyası, biyano tuşları bilyası dağılmış arkadaşlar. Hatta eksantrik birbirine sürtmüş. Tabi bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu dağılmış. Hatta buradan bim çıkıyor. Evet. Bunlar tabi boşluk olmuş. Hepsini bozuk. Çünkü arkadaşlar bunlar takım değiştireceğim. Evet. Yeni parçalar aldım. Takım olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet. dört tane emme manifoldu, dört tane egzoz manifold. Tabi arkadaşlar. Bir tane üstibop kabak contası. Tabi orijinal arkadaşlar. İki tane balata sprey temizlik için. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi toparlayacağım. Ondan sonra yavaş yavaş bir sibop ayar çekeceğim arkadaşlar. Ondan sonra Allah'ın izniyle on numara araba çalışır.
Evet arkadaşlar, aracımızı çalıştırdık. on numara oldu motor sesine. on numara ses oldu arkadaşlar.